Biliyorsunuz e, birçoğunuzla zaten bayağı bir senelerdir beraberiz çeşitli basın toplantılarında. E, Amplio'yu iki bin yedi senesinde kurduk. Alman e, yatırımcı Bay Grebner'le birlikte başladığımız bir serüven. İlk başta e, işin e, nevi otel zinciriydi ve buradan Haliç'te yaptığımız Hilton Garden Inn Golden Horn Oteli doğdu. İlk çocuğumuz diyelim. Ana hissedarlarımız dediğim gibi biz uluslararası, yani şu ana kadar e, Türkiye dışında yirmi beş senedir gayrimenkul e, konusunda işte oteller, resortlar, e, rezidanslar yapmış bir e, şirket olarak Türkiye'de iki bin yedi senesinde başladık. Amplio iki bin on itibariyle otelin inşası sırasında bulunduğumuz bölgede Haliç, onu bir açayım. Bir saniye. Ee, Haliç'te bulunduğumuz bölgedeki, yani İstanbul'da bildiğimiz çarpık yapılaşmanın orada da tabii aynı şekilde devam eden, e, mühendislik hizmeti almamış bir e, yapılaşmayla karşılaştık. Ve buradaki e, inşaat süresince e, biz bunu e, açıkçası bir şans olarak gördük ve herhangi bir e, tereddüt göstermeden yerel yönetimle birlikte buradaki evlerin e, boşaltılıp, evakuye edilip ve düzgün bir proje yapılıp örnek bir kentsel dönüşüm e, çalışması başlattık. Bu resim bize yeniden e, konumun önemini gösterme açısından e, güzel bir resim. Bizim e, otelimiz Haliç'teki konumu, Hilton Garden'in burası. Burası Minyatürk. Karşısı Eyüp Kültür Merkezi. Yeni yapılıyor orası da. Burada açık hava konserleri e, de dahil olmak üzere çeşitli eventler yapılacak. Belki bu seneki Caz Festivali de buraya gelme ihtimali var. E, tabii tarihi yarımada ve Haliç'in tabii uzantısı. Böyle bir vahadan bahsediyoruz. Zaten bunu gördüğümüz zaman biz ilk geldiğimizde otelin yerini seçerken en önemli konu buydu. Dedik ki ya burası bir vaha, şehrin ortasında unutulmuş, üzerine biraz top kap, yani toz kaplamış bir vaha, bir cevher. Bunu e, bu bölgede çalışmak o bakımdan bize özel bir motivasyon veriyor açıkçası. Yani herhangi bir yer değil, hem tarihi geçmişi hem de e, coğrafi özelliğiyle e, burası bütün İstanbullular için bir e, vaha olma, rekreasyon alanı olma e, durumunda. Biz ulaşıma gördüğünüz gibi özellikle toplu taşımaya da tabii burada önemli rol oynuyor. O yüzden metrobüsü çok önemli görüyoruz. Şu anda metro ne yazık ki yok ama metrobüs de onun yerine e, önemli bir görev üstleniyor. E, bu Haliç'teki iskeleler şehir hatlarının e, su e, derinliğinin de artmasıyla buraya da artık hizmet verebilmesini e, açıyor. Önümüz e, bizim Miniatürk'ün oraya kadar şu anda gelemiyordu derinlikten dolayı. Fakat bu derinlik de zamanla yapılan dredging çalışmalarıyla e, e, bu gemilerin de orada operasyon göstermesine el verecek. Tüneli zaten demin söylemiştik. Bu çok önemli bir e, olgu. Deniz uçağını hepiniz e, gördünüz zannediyorum. E, yani bilmeyenler de en azından e, Haliç'te seyahat ederken onu e, görebilirler. Çok heyecan verici bir şey. Çünkü İstanbul sularla çevrili bir yerde böyle deniz uçaklarıyla seyahat edebilmek bence çok doğru. E, ve Haliç gibi tabii bir limana inip kalkması da yine çevreci açıdan da baktığımızda e, çok güzel bir şey. Otelin mimarisi e, belki dikkat ettiniz, e, kütle bir yapı, e, salt bir ayakkabı kutusu gibi bir şey değil ki o daha fazla oda üretmemize mümkün e, kılardı. Fakat biz dedik ki bu panoramaya uysun diye, yani şehrimizin görüntüsünde e, e, harmonik bir şekilde entegre olsun. Ondan dolayı biz bu yolu seçtik ve mimari yarışma sonucu bu mimari kazandı. O bakımdan da otel pek e, dışarıdan e, fark edilmiyor. Tek problemi o, o konuda Gül Hanım, e, otelimizin satış ve pazarlama müdüresi, e, tek kaygısı burayı nasıl e, insanlar üzerine balon mu koyalım da görünsün e, diye e, bazı tavsiyeleri de oluyor. E, burada gördüğünüz iki bin on bir sonunda e, otelimiz açıldı. O tam iki sene artık oldu diyebiliriz operasyonda ve e, çok iyi bir doluluk oranında. Yani İstanbul'un ortalamasının üzerinde bir doluluk oranında seyrediyor. Evet, burada en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi sadece depreme dayanıklı bir yapılaşma değil. Hep onu söylüyorum. Yani hani başımızı sokacak sağlıklı bir yer olsun, bu değil. Artık biz bunu Türkiye olarak aştık. Biz e, çok demanding bir e, toplum e, halindeyiz. O binanın hangi materyallerle yapıldığı, alçı ne kullanıldı, sıva ne kullanıldı, bunlar da artık hepimiz için bir önem teşkil ediyor. E, Bundan dolayı da e, daha sofistike e, düşünmemiz gerektiğine inanıyoruz. Şu gördüğünüz arkadlar işte eczanenin, çeşitli dükkanların olacağı arkadlar. O arkadların üzerinde sizin daireniz. Burada yine bir mahalle dokusuna uygun bir pasaj var.
Burada bir kafe, belki işte dediğim gibi ekmeğini, pastasını satan bir ünite. Siz evinizden çıktınız, sabahleyin işe gideceksiniz. Aşağısı tamamen otoparkların olduğu yer. Otopark tamamen kapalı, burası yayalara açık. Ne yapıyorsunuz? Sabahleyin iniyorsunuz ilk önce burada belki elinize çabucak bir kruvasan alıyorsunuz, kahvenizi alıyorsunuz. Ondan sonra otoparka inip tak Maslak'a, on dakikada Maslak'tasınız.
Maksimum kaç katlı yapılar var peki?
Ee, güzel bir konu. Ee, biz katları ne kadar az yapabilirsek o kadar iyi. Yani bir defa hedeften bahsedeyim. Hedefimiz gerçekten az katlı yapmak. Çünkü bunun yaşam kalitesine büyük bir önemi olduğunu biliyoruz. Buradaki olayda da dört beş katla sekiz yerine göre on kat maksimumda olacak bir planlama içerisindeyiz.
Bir şeyi soracağım. Yani burada bu projede yabancılara bu kadar vurgu yaptığınız bu sunumunuzda e, onlara yönelik bir proje mi yapıyorsunuz? Yabancılara yönelik bir proje mi yapıyorsunuz? Sorunun bir tanesi bu. İkincisi, e, burası bir kentsel dönüşüm projesi olarak da öne çıkacak e, bir proje. İşte arkadaşlar da aslında kısmen sordular ama bu konularda biraz daha net bilgi istiyoruz biz sizden. Şimdi burası riskli alan ilan edilen bir bölge mi? Ee, Be- Beyoğlu'nda bildiğim kadarıyla Örnektepe ve Sütlüce mahallelerinde riskli alan ilanı yapılmıştı. Burada o işlem yapıldı mı? Yani bir e, işte mahalle olarak riskli alan ilan edildi mi burası? Ee, bir onu öğrenmek istiyorum. Sizin ilgilendiğiniz alan e, bu riskli alanın tamamı mı yoksa burada bir bölümle mi ilgileniyorsunuz? E, etap etap mı yapacaksınız? Çünkü buradaki projede farklı renkli alanlar var. İşte sarı prezentasyonda gösterdiniz.
Hmm, yok.
E, hani biraz daha böyle bizim elimize net doneler, bilgiler verirseniz.
Tabii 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 seve seve. Tabii tabii. Tabii tabii severim. Ee, ilk önce şöyle başlayayım. Ee, oteli yaparken yabancı yatırımcı o kimliğimizde, yani yabancı yatırımcı deyince burada e, otel geliştirme amacıyla gelip Haliç'i seçip ve o zamanlar da bir yön nasıl diyeyim e, negatif şeyle karşı ya Haliç'e otel olur mu, Haliç biliyorsunuz imajı vesaire. Biz hayır dedik, burası buna değer bir bölge. Yani biz biraz emosyonel bir yabancı yatırımcıyız, öyle söyleyeyim. Zaten Alman partnerimiz Bay Grebner şu anda burada değil, kendisi yetmiş beş yaşında. Dedesi mimar, e, Türkiye'de Osmanlı zamanında seyahatlerinde hastalanıp hatta burada mezarı bile burada. Yani böyle bir emosyonel bir yatırımcı kimliği var burada. E, ve biz dedik hayır, Haliç'e değer, biz burada girelim, burada düzgün işler yapalım. Şimdi oteli yaparken e, arkamızdaki gelişme, e, orası gerçekten yani artık Türkiye'ye layık olmayan bir görüntü halindeydi o evler. İnsanlara e, olmayacak bir durum. Ve e, buranın kentsel dönüşüme girsin. O zaman afet yasası yoktu. Kentsel dönüşüm çapında belediye ile, yerel yönetimle birlikte biz burayı e, düzgün bir hale getirelim dedik. E, ve o zamanlar hiç kafamızda daha yani projenin nasıl olacağı bile yoktu. Hemen immediate buraya el atalım ve düzgün insanlarla yürüyelim. Ve iki bin onda başlayan bu süreç en son afet, yani riskli alan ilan edilmesi ile daha da gelişti. Çünkü ondan önce riskli alan ilan edilmeseydi ve afet yasası çıkmasaydı çok zor bir süreç. Çünkü içerideki e, bir yığın arsa yapılı, yapılaşması var. Mesela işte e, kamusal alanlar var, şeyler var. E, insanlar gelmiş oturuyor orada otuz kırk senedir. Bunları nasıl çözeceksiniz? E, e, ve bu afet yasasının gelmesinden sonra burayı riskli alan ilan edildi ve bizim tek ilgilendiğimiz, şu anda üzerinde olduğumuz tek bölgede oteli kucaklayan alan.
Ne kadar bir alan?
E, otuz dönümlük yaklaşık bir alan. E, ve zaten projeyi de konsistent olarak biz sadece oteli kucaklayan alana bir pilot ve örnek proje olsun diye geliştirdik. Yani e, buradaki amacımız şimdi bütün e, İstanbul bu dönüşüme açık ve çok iş var yapacak. E, fakat biz tabii kendi kabiliyetimizle sadece dedik aman kendi kabiliyetimiz nedir? Onu düzgün yapalım, iyi yapalım ve onun için de iki bin ondan beri sadece bu bölgede çalışıyoruz. Diğer gördüğünüz e, bu kaba çalışmalar, onlar bizim üzerimize gelen, şimdi bu bizim özveriyle yaklaşımımızı gördükten sonra mesela Profesör Speer, bunların hiçbirisinin kafasında para kazanmak falan yok artık. Profesör Speer seksen yaşına dayanmış adam, dedi, yani gözleri yaşardı. Geldi dedik ya sizin bu yaptığınız çalışma, ben dedi para pul istemiyorum, ben size destek olabilir miyim, bir plan çalışması yapabilir miyim? Oradan çıktı. Yoksa bizim bir ambisyonumuz e, şey olarak yok. İsteriz ki bu e, pilot proje örnek olarak alınıp hani bir yıl müteşebbisler, bir yıl mahalleliler de böyle devam etsin.
Yani diğer yatırımcılara da aslında bir zemin hazırlamış oluyorsunuz.
Tabii. Aynen. Aynı otelde olduğu gibi, çünkü otelde de demin e, söylediğim gibi mesela Lazzoni Oteli oraya şu anda yapılıyor. Yaşar Bey sağ olsun aynen şunu dedi, aradı. Alaaddin Bey sağ olun, yani siz bize cesaret verdiniz, biz de gelip oraya yatırım yapıyoruz. Yani bizim aslında e, gördüğümüz en önemli konu buranın hani ticari gelişmesi vesaire, onlar bir tarafta, en önemlisi el atalım, düzgün bir hale gelsin ve inanın şu anda çok az şirket bu işlerle ilgileniyor. Zaten bizim şeyimiz o. Biz e, isteriz ki e, pazardaki bir yığın ciddi, çok kaliteli inşaat şirketleri var, developerlarımız var. Onlar da keşke e, hem Haliç'e gelsin hem İstanbul'a el atsın. Çünkü İstanbul'un, daha doğrusu Türkiye'nin geleceği bence bu konuda yeşil alanlara sadece hani e, e, yeni bir proje yapmaktan çok bu kentsel dönüşüm.